Merhaba. Ee, şimdi biz bu e, siteyi kurduk ama e, konu olarak ne işleyeceğiz diye çok düşündük. E, benim karavanım var. Ben genelde çok gezen bir insanım. E, ama bu işleri de oğlum yapıyor. Dolayısıyla e, gezi, tiny house yapımı, karavan yapımı, yani o anda nerede bulunuyorsam onu yayınlama kararı verdim. Bu da yaptığımız işlerden bir tanesi. Bunu e, sahibi bunu e, ofis olarak kullanacakmış. Şurada gördüğünüz cephe e, arka tarafı. Yani çok düz gelebilir size. Bu arka tarafı. E, bu iki yatak, tuvalet, banyosu. E, normalde bir oda olması gerekiyordu. Onu ofis bürosu olarak kullanılacak. Şimdi şöyle gezdirelim. Buradan bakın şey yapabiliyorsunuz. Şu, şöyle izah edeyim. Oradan görmeniz mümkün değil. Bakın şu kısım komple camaken olacak. Geniş olan yer. Ee, en dip tarafta e, giriş kapısı var. Şu üst yatak bölümü bunun üstünde. Ee, bayağı iki metreye e, iki elli yatak genişliği var. Ee, en arkada banyosu. Evet, banyosu, tuvaleti olacak. Ee, böyle bir şey. Şu anda elektrik tesisatı çekiliyor. Ondan sonra izolasyon yapılacak. Ve e, duvar işlemeleri tamamlanacak inşallah. Görüşmek üzere.